Programdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, Survivor'da dün akşam ikinci dokunulmazlık yarışması gerçekleşti ve skor 2-0 oldu. Mavi takım durumu 2-0'a getirdi. Kırmızı kaybetmeye, mavi takım kazanmaya devam ediyor. Konuşulacak çok şey var. Öncesinde, yarış esnasında ve konseyde Acun Ilıcalı'nın konuşmaları, hepsine değineceğiz. Ama yine mavi takım kazandı. Tebrik ediyorum. Kırmızı takımdan kim çıktı? Batuhan çıktı. Şaşırdık mı? Asla. Zaten tek yerden çıkmış bir talimatla oy vermiş geri kalan herkes. Herkes orada Batuhan'ı yazdı. Adem talimatı veriyor. Sema talimatı veriyor. Batuhan çıktı. İlk Adihan, sonra Batuhan. Bakalım ikiyi de kaybettikleri için bu sefer bu akşam da eğer kırmızı kazanır, mavi kaybederse yine kırmızı takım iki oyunu kaybettiği için birini daha söyleyecek. Efecan'ı mı söyleyecek? İsmail Balaban'ı mı söyleyecek? Haftanın en iyi performansını gösteren. Şimdi ben günün içinde geçen bir olay var. Bu olaya değinip ardından Acun Ilıcalı'nın yaklaşımını eleştirmek istiyorum. Bir, Almeda ve İsmail Balaban arasında bir gerginlik yaşandı. Açık ve net söylüyorum. Kusura bakmasın kimse. Almeda haklıdır. İsmail Balaban gibi gereksiz söylem yapan pehlivan olmuş olabilir. Burası Survivor. Bana ne kardeşim? Bu pehlivanlık dışarıda. Survivor'dan içeri Survivor'dır. Orada olimpiyatlara da katılmış milli atletler var, dövüşçüler var. Herkes kimliğini dışarı bıraksın. İsmail Balaban gerçekten iğrenç bir adamsın. Gerçekten seviyesiz bir adamsın. Niye seviyesizsin? Çünkü gerçekten sana hakaret etmiyorum. Sana tepki koyuyorum. Yakışmıyor. Hiçbir şekilde yakışmıyor. Gerçek yüzünü ortaya koyuyorsun. Orada Adem sakatlandı. Adem zaten sakatlığı biliniyor. Adem yarışmayı kaybettikten sonra Adem zaten tecrübeli. Manevrayı yaptı. Daha yarışa çıkmaması lazımdı. Adem bunu biliyor. Orada Almeda Adem'le ilgili bir şey söylemedi. İnşallah kazanırız. Akşam dedi kırmızı takımının konseyini izlemek istiyorum. Kadın bunu konuştu. Kadın hiçbir surette kırmızı takımın oradaki durumuna, oradaki kimseye laf söylemedi. Bu Survivor'da her zaman söylenen bir olay. Geçen hafta yarışma kazandıklarında kırmızı takım mavi takımı yendikleri için konseyde birbirine girdikleri için o kadar güzel kişniyordunuz. Ama ne oldu? Mavi takım 2 yaptı. Almeda orada ağzını hiç dahi onlara doğru açmıyor. Kendi arasında konuşuyordu. İsmail zaten telekulak gibi kulağı hep orada. Söyleyen de Almeda olduğu için garibim A dese kabahat, B dese kabahat. Bulmuşlar bir garibi. Vur Allah vur, vur Allah vur. Yazıklar olsun size. Balaban oradan laf söylüyor. Haddine değil senin Balaban. Kendine gel. Ayrıca karşındaki bir bayan.
İşinize gelince sizin her gördüğünüz bayan oluyor. Ama Almeda ne hikmetse bayan olarak görmüyorsunuz. Dilleriniz yılan gibi. Kırmızı takımın kızları Yağmur'undan Asena'sına, Sema bile yılan çatal dilli konuşuyorsunuz Almeda'ya karşı. Ya bir SMS oylaması olsaydı eğer Survivor'da önceki seneler gibi SMS şu an var ya Almeda'ya çığ gibi, dağlar gibi oy yağardı. Çünkü halk biliyor. Almeda saf, temiz bir kız, siyaseti, puşluğu yok, affedersiniz, gıybeti yok. Dili önde, kavga ise kavga, ya Allah bismillah diyor. Ama parkurlarda rezil oldu kırmızı takım Almeda'ya karşı. Çatır çatır yeniyor, çatır çatır yeniyor. Diyor ki orada Almeda konuşurken Almeda ona dedi ki tutun şu dedi turuncu kafayı dedi. Ya yıllarda çocuklar duymasındaki Furkan orada yarışırken de havuç havuç diyordunuz. Havuç kafa derken yıllar toplum hep böyle konuştu. Çocuklar duymasındaki Furkan için. Master Survivor'da yarıştı yine havuç dediniz. Kızıl sakal muhabbeti falan. Şimdi orada turuncu kafa diye dediği zaman niye ağrınıza gidiyor? Ya bırakın bu İsmail Balaban'ı korumak. Popülerliğin arkasından ayrılmıyorsunuz. İsmail Balaban kim ya? Kim abi kim? Pehlivan o dışarıda. İçeride kim? Yarışmacı mı? Hayır, geç. Diyor ki orada yani turuncu kafa dediği için böyle zoruna gidiyor. Diyebilir ya Almeda ya ben bu şeyi kaldıramıyorum. Kusura bakma söyleme bir daha der. Kız söylemez. Kıza sen gereksiz bir şekilde yükseliyorsun ve kıza diyor ki yani ben tartıştığın kişilere benzemem diyor. Almeda'ya söylüyor bunu İsmail Balaban denen Kamil. Canını yakarım diyor bak. İsmail Balaban Almeda'ya bir bayana canını yakarım diyor. Terbiyesiz, seviyesiz, hadsiz. Önceki günde aynısını Ayşe'ye yaptı. Ayşe ile orada konuşuyor. Ayşe'nin yanına gelmiş. Orada prodüksiyona konuşuyor. Ne olursa olsun yanında bir bayan diyor ki İsmail diyor. Yani bir dinle bak böyle değilsen dinlemiyor. Kulağın üstüne yatmış kafa. Sonra da kalkıp kıza el hareketi yapıyor. Sonra da ağır cümle konuşuyor. Yusuf giriyor araya. Terbiyesiz Balaban. Seviyesiz Balaban. Pehlivan olmuş olabilirsin ama adam olamamışsın. Yanındakilere ha ha hey konuşuyorsun. Onlar bayan. Mavi takımın kadınları yarışmacıları bayan değil mi? İsmail Balaban. Harbi dengesiz adamsın. Pehlivan olabilirsin. Ama pehlivanlığın omurgası var kardeşim. O dışarıda kaldı. Ünvan dışarıda. Burası Survivor.
Yarışmacı olacaksın. Edepli olacaksın. Orada Almeda İsmail Balaban'a hiç hani kızacak, canını yakarım, ben başka erkeklere benzemem lafı dedirtebilecek bir şey konuşmadı. Dengesiz kendi gidiyor kadın üstüne yürüyor. Bir de o bayan. Aynı şeyi Sema yapabilir misin İsmail Balaban? Öyle bir şey olsa. Aynı şeyi karşı taraftan bir başka bayana, hani kendi takımından bir Yağmur'a yapabilir misin İsmail Balaban? Yapamazsın. İkili oynuyorsunuz. Ne güzel yendi mavi takım. Oh! Yağlarım eridi. Yağlarım eriyor. Orada bir de şey var. Karayağız bıçkın delikanlı Efecan. Ya arkadaşlar ben mavi takım diye bir olgum yok. Ben Batuhan Karacakaya benim favorim. Bu net. Anladın mı? Gerisi. Ama ben şu an kırmızı takımdaki o papaz tayfası var ya, tamamen örgüt elebaşı Adem, kraliçe Sema, mavi takım ise onlar kadar organize değil. Daha safi yani. Daha sade. Neyse, o Karayağız bıçkın delikanlı Efecan. Kaç zamandır kaybediyorsun? Kuyruğunu sıkıştırıp gidiyorsun. Dün de kaybettin. Allah ceza son anda bir yarış aldın. Efecan kardeş. Orada horoz gibi geziyor. Sanki bütün yarışın namağlup, hiç fire vermeden kazanıyormuş gibi bir yarış aldın kaç oyun sonra. Efecan havalar 1500 bağırıyor. Ben bitti demeden bitmez. Ulan sen neyi bittin? Sen zaten yoksun ki. Kime horozlanıyorsun Efecan? Hadi gidin işinize ya. Attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değsin ya. Ulan Efecan var ya. Doğuş'u yendi işte. O da zor bela. Doğuş ona sadaka niyetine bir yarış verdi. Ondan sonra orada geziyor. Mavi takım bencin önüne gidiyor. Aa böyle hareketler falan. Çünkü bir tane aldı ya, ekranlara oynaması lazım. Ben kazanıyorum. Ben iyi yarışmacıyım. La git. Hafta boyunca geçen haftasından ödülünden beri Efecan ortalıkta yoksun. Zaten bir tane oynuyorsun, iki tane sen yeniliyorsun paso. Ulan sen var ya sen. Ay ay. Peki ne oldu? Başa gelmiyorum yarışmanın başına. Onları konuşacağız. Konseye geldik mi? Şimdi konseye geldik. Acun Ilıcalı gelmiş. Bırakmış İstanbul'u. Kulübü falan Fenerbahçe dönmüş şeye. Orada hemen ya Acun Ilıcalı'ya şunu söylüyorum. Popüliterlik sevdalısı bir insansın. Adaletin yok senin. Popülizmin meraklısı bir insansın. İsmail Balaban'a sen gidiyorsun Almeda'ya garibana Almeda'ya yükleniyorsun Acun Ilıcalı. Yazıklar olsun sana ya.
Orada Almeda mı hatalı? Almeda mı orada ne dedi? Küfür mü etti? Bir turuncu kafa dedi. Peki orada Almeda'yı hatalı buluyorsun. Yunus Emre'den dem vuruyorsun Acun Ilıcalı. Ama hiç İsmail Balaban'a bir laf söyleyemiyorsun. Neden korkuyorsun? Paçan mı yemiyor Acun Ilıcalı? Sen Acun Ilıcalı'sın. İsmail Balaban kim senin yanında? Adem Kılıççı kim ya senin yanında? Sen koskoca nerelerden nereye gelmiş Acun Ilıcalı'sın. Orada ben diğer erkeklere, başka erkeklere benzemem. Canını yakarım diyor bir kadına İsmail Balaban ve Acun Ilıcalı bir tek cümle bile İsmail Balaban'a söyleme İsmail. Tamam, bir gerginlik var. Almeda yüklenmiştir. Almeda önceden de bir yüklenmesi var. Bir ihtarımız var ama sen de bir bayana böyle bir çıkış yapamazsın desene. Desene. İşte senin adalet terazin bu kadar Acun Ilıcalı. As başkanı olduğun kulüpte de bütün milletin, spor kamuoyunun sana yaptığı eleştiri de hak ediyorsun yani. Senin adalet anlayışın bu. Desene İsmail Balaban, önceki gün Ayşe'ye tavır yaptın, el kol hareketi yaptın. Yakın temasa gireriz, ne yapalım temasa mı girelim diye bir aba altından sopa gösteriyorsun. Bugün de Almeda'ya ben başkalarına benzemem, canını yakarım demek ne demek bir bayana? İsmail Balaban hayırdır? Niye böyle konuşuyorsun? Sana da uyarı veriyorum İsmail Balaban desene Acun Ilıcalı. Desene. Diyemezsin. Çünkü o adam pehlivanmış ya, popüler ya, öncen şampiyon olmuş ya, sen buradaki Almeda'yı garibanı ez. İşte sizin bakışınız, reyting uğruna duruşunuz budur. Yiyorsa Balaban'a karşı Almeda'yı savun. Almeda'yı daha savunduğunu görmedik Acun. Hala eziyorsunuz kızı. Yazıklar olsun. Adem Kılıççı. Kalıbına tüküreyim. Hala Almeda'ya yükleniyorsunuz. Almeda hepinizin cevabını verdi. Hepinizi parkurda patır patır yeniyor. Hiçbiriniz Almeda'nın eline su dökemezsiniz şu dakika itibariyle. Sonra ne olur bilemem. Fragman döndü. Ben size geçen haftalarda ne dedim? Bu Efecan ve Dilşah'ın hayat hikayesini niye anlattılar kardeşim? Ne gereği vardı? O konuyu anlatmalarına gerektiren bir şey var mıydı? Yoktu. Aha kokusu çıktı. Ektikleri filiz yeşerdi. Şimdi fragman görüyoruz. Zaten Dilşah popüler olmak için, sivrilmek için fırsat arıyor. Hazır fırsatı bulmuş. Acun ihtar vermiş Almeda'ya. Dilşah da oradan kendine pay çıkarıyor.
Ben nice çekimlerimde çocuk yurtlarında da film dizi çekimlerimiz oldu. Uzun soluklu çalıştım. Ben o çocuk yurtlarında, çocuk esirgeme yurtlarında ailesi yaşadığı halde, annesi babası ayrı, evde köpek beslediği halde, kedi beslediği halde çocuklarını çocuk yetiştirme yurtlarına, devlet korumasına veren aileler biliyorum. Dilşah orada büyümüş olabilirsin. Bu bizi hiçbir şekilde söz edeceğimiz konu değil, ayrı bir şey. Saygı da duyuyorum. Dilşah'ın kolunda, dizinin arkasında reklam tabelası gibi dövmeler var. Nereden dramatik olay çıkarmaya çalışıyorsun Acun? Ve Dilşah öne çıkmaya, popüler olmaya. Dilşah Yağmur'la o küçük yerde sıkıştıklarında Yağmur ağladı, solup oynadı, yalancı Yağmur'u. Orada Dilşah bu sevgiyle beraber Almeda'yı eleştirdi. Fiskos fiskos. Ben size söyleyeyim, fragmandan çıkardığım bu. Ya bu akşam izleyeceğim ama Dilşah çok tehlikeli ve yanar döner bir kadın. Haberiniz olsun, ben buradan size söylüyorum. Almeda'yı korumak gibi derdim yok ama Almeda'yı şu an kimse korumuyor. Ve Acun söylediği anda millet bak. Acun mekan sahibi. Hır dediği anda öbür çakallar saldırır. Çünkü Acun yeşil ışık yakıyor. Az delikanlı olun da popülizmin karşısında ezilmeyin. Adem şampiyon olsa ne olur? Balaban şampiyon olsa ne olur? O şampiyon olsa bu şampiyon olsa ne olur? Bu yarışma sıfırdan başlıyor. Bu senenin 2025'in Survivor'ı. Eskisi bitti. Yenisi var. Herkes 0 kilometre. Hayret bir şey ya. Bu arada Melih gitti. Gidecek. Melih gitti. O iki tane erkek yedek vardı. Onlara döndü Türkiye'ye. Olay bitti. Acun müdahale ediyor. Ya Şubat'ın ikinci haftası ya birinci haftası yeniler gelecek ve bilinen isimler gelecek. Rating yerlerde, kimse takip etmiyor. Sosyal medya yerlerde. O Survivor Extreme, Survivor Panorama geç abi. Orada Murat Özarı ben boş insanlar, boş konuşuyorlar. Anladın mı? Hanzade denen bir şey var. Ne yarışma esnasında kimliği olmayan bir kalkmış Survivor Extra'da konuşuyor. Onlar bile hala Almeda'ya yükleniyor. Yazıklar olsun. Yeni insanlar gelecek, bilinen insanlar gelecek. Umarım iyi insanlar gelir. Yoksa bu sene Survivor tarihinin en berbat sezonu.
Evet. İlk geldik. Programın başına geldik. Yani Pınar artık konuşmasın. Pınar mavi takımla ilgili. Pınar'a söz hakkı vermesinler ya. Malzeme yok, Pınar konuşuyor. Ya ne yapalım, kötünün iyisi muhabbeti. Elde kalan bu Pınar, çık konuş. Birazcık gıybet yap ki reyting olsun. Terbiyesiz Balaban. Karaktersizlik yapmaya kimse yok. Patavatsızsın diyor Adem. Sadakatsiz diye çağıracaklarmış. Ağlayacakmış. Ulan var ya, ulan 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 Adem. Adem numaradan kaybedeceğini bize nasıl sakatlandım. Belin ağrıyor biliyorum, başlangıçta da belli. Her zaman ağrıyor. Hep ağrıyacak. Baktın o iş elden gidiyor. Hop sakatlandım, yan yattım, çamura battım. 8'den sonra Best of gördünüz mü? İyi izlediniz mi? Balaban Batuhan Karacakay'ı alamadı. Pat Batuhan Karacakay hop kendini geri çekti. Öbür Batuhan'ı ileri itti. Garibim o da gitti. Normal adaşı Batuhan'ı aldı. Zaten yenildi. Balaban da yenildi. Hem de güzel. Kime? Volkan'a yenildi. Çok güzel. Volkan iyi gidiyor bu arada. Yani 12'ye 8 yendi. Çok iyi, çok temiz. Güzel geri dönüş. Harbiden güzel geri dönüş yaptı. Bu geri dönüşlerini seviyorum yani. Acun. Gereksiz muhabbet. Gereksiz muhabbet. Büyüklere saygılı ol diyor. Büyüklere saygılı ol diyor Almeda'ya. Büyükler bir bayana saygılı olmayı bilmiyor. Acun sen çanak diyorsun. İmam işerse cemaat sıçar. Sen Almeda'nın üzerine gidersen Acun Ilıcalı, oradaki çakal sürüsü, affedersiniz arkadaşlar, orada pusuya yatmış kurnazlar Almeda'nın daha da üzerine gider. İçeride de Dişah üzerine gidiyor. Dişah zaten fırsat kolluyor. Buraya Pınar da eklenebilir, Tuğba da eklenebilir. Senem de eklenebilir. Biri Almeda'ya sahip çıkmalı. Ha, şöhret düşkünü Acun Ilıcalı. Şöhreti olanlara eyvallah çekiyor. Balaban'a uyarı yapamadın. Ey adaletsiz Acun. Yusuf ve Balaban tartıştı. Yusuf'la Balaban daha kötü tartıştı. Önceki günlerde Efecan tartıştı. Ama hiç kimse bu kadar da yüklenmedin Acun Ilıcalı. Kime masal anlatıyorsun? Hey gidi hey ya. Bir de bunlar antin guntin. Ah, yarışmanın içine girmeye gerek yok. Efecan değil mi? Kendi kendine bağırıp çağırıyor. Alınca hemen horoz gibi, kaybedince ortalıkta yok. Meryem ilk yarışı alınca öyle bir şey var ki böyle konuşuyor. Ondan sonra geri kalan 3 oyunu da alamadı. Tamam mı? Sevgi falan paket etti onu. Bir yarış alınca kırmızı takım kızları hemen kendini çok üstün görmeye başlıyor. Ondan sonra tek havasını Sibop bir çıkıyor. Kırmızı takım fos.
Böyle. Güzel. Çok güzel galibiyet. Çok güzel kazandı mavi takım. Helal olsun. Geçen hafta öyle şeyde balık tutmaymış, yok bilmem neymiş, adada böyle keyif çatan kırmızı takımı şimdi ateşler sardı. Çünkü ya İsmail ya da Efecan potaya girecek. Bu kesin. Bu cepte. Bakalım bu akşam ne olacak? Bekleyip göreceğiz. Acilen eski yarışmacıların, iyi yarışmacıların gelmesi lazım. Adem iki yarışıyor, belim ağrıyor. Sema oram ağrıyor diyor. O orada. Ayşe de dün yoktu. Ayşe yoktu, ona rağmen yendiler. Melih yoktu. Adem adam seçmeye zayıf bir halka bulamadı. Balaban Batuhan Karacakaya'nın atışlarını görünce son 8'den sonra yarışta hop kendini geri çekti. Batuhan Karacakaya'yı almadı. Her şey alenen dımdızlak. Ortada yarışma. Berbat performanslar. Zero mavi takım bir çıkıyor, kırmızı takım bir çıkıyor. Acilen buraya iyi isimlerin gelmesi lazım. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.